De hele toplanın ahali, toplanın da açılışımızı yapalım artık. Anne hadi. Size muhtarlık seçimlerinde halkımızı daha global bir köy yapacağız demiştim. Siz güzel güldürler köyümüze internet bağlayacağız.
Adamsın muhtar! Vallahi hep duyup da özeniyordum.
Benim eşim her zaman köyümüze en iyisini getirir.
Vallahi iyidir, güzeldir de Bilal kardeş. Bu internet bizim ne işimize yarayacak?
Aman sen bir işime limon sıkmasan şaşırırdım Çaycı Mustafa. Şimdi efendim şöyle ki internet ile birlik, beraberlik artacak. Uzaklar yakın olacak. Her şey hızlanacak.
Evet, hızlanacak. Misal?
Misal, Fikri dayı, tarlaya gideceksin. Ve abi horoz ötmemiş, tarlaya geç kaldın. Hemen hızlıca evden çıkıyorsun ve yine abi aa yağmur yağıyor. Oysa ki internetten hava durumunu öğrenebilirdin Fikri dayı.
Abi ya. E bende zaten romatizma var. Yağmadan dizlerim alarm veriyor bana.
Ama beyim haklı. Misal, görüşemediğin bir ilkokul arkadaşını Facebook'tan bulacaksın. İstiyorsan dürteceksin.
Vallahi oğlum, ben bu babanızı ilkokuldan arkadaşız. Zaten sınıfta üç kişiydik. Babanızla evlendik. altmış yıldır beraber oturuyoruz. Babanız zaten geceleyin çok olunca ben onu sopayla dürtüyorum zaten.
Ya bu kadar geri kafalı olmayın. Sosyal medya ile birbirimize bağlanacağız. Dostluklar pekişecek. Mesela hanımlar yemek tarifi bakabilecek. Gençler çeşme başına gitmekten kurtulacak. İnternetten tanışacaksınız. Yahu Rihanna'yı bile takip edebileceksiniz.
Rihanna da bizi takip edebilecek mi?
Neden olmasın? Facebook, Instagram, WhatsApp bunları mutlaka yükleyin. Bunlar şart.
Madem koyumuza internet gelmiş, birden ayak globallaşmak lazım.
Ne diyor bu Mehtap, bu kadın nereli? Bunun şivesi bir garip.
Neden anlamıyorum muhtar? Ben burada koyun evrensel ve entegrasyon dönüşümü için uğraşıyorum.
Yok, ben hiçbir şey anlamıyorum.
O küçükken ağaçtan düşmüş. Elleme onu.
Ha.
Vallahi bana sorarsan yanlış ettim Bilal Muhtar. Biz zaten köy yerindeyiz. Zaten yakınız. Zaten sosyaliz. Bu internet köyümüze kötülük getirecek. Kötülük!
Ya bir git, köyün korku filmi. Ee efendim, şimdi siz de gidin, internetin keyfini çıkarın. İnternet şifresi Güldüy iki bin on altı. Ben de gidip diğer köylerin muhtarlarını çatlatıp geleyim. Onlara bizden sonra bağlandı.
Siz niye geç kaldınız?
Yaşlıyız.
Kaç yaşındasınız şu an?
yüz otuz falan.
Bence yüz kırk altı yaşındayız.
O zaman iyi günler. Acele etmeyin. Aman belinize falan dikkat.
Ah yani.
Ah ah.
Ah.
Söylenebilirsiniz hatta biraz.
Çok çekiyor, çok.
Heh, tamam.
Çok çekiyor.
İyi günler. Az sonra görüşürüz.
Birkaç gün sonra.
Yahu nerede bu millet? Köy meydanını hiç bu kadar boş görmemiştim.
Vallahi gelirken tarlalarda çalışanlar da yoktu. Bomboştu gelirken. Hayırdır inşallah.
Bilal! Niye babanı takip etmiyorsun sen Twitter'dan? Babandan mı utanıyorsun yoksa yavrum? Sana güven teze attım. Ehle beni. Çılgın çocuk üç yüz otuz üç.
Çılgın çocuk mu? Ya baba baba, sen koskoca çekiçgillerden İbrahim'din. Ne ara çılgın çocuk oldun baba ya? Tamam neyse eklerim. Baba, bu millet nerede?
Bu internet köyümüze iyi gelmedi mi yoksa Bilal?
Ne oldu Fikri dayı? Çeşme başına konum attın geldin.
Vallahi Mesut kardeş, yüz yüze söyleyeyim istedim. Seni online görmüşler.
Kimle görmüşler?
Vallahi ben bilmem. Online görülmüşsün.
O kim ya? Çıldırtmayın oğlum beni. Yakarım bu köyü. Dedikodumu yapmayın.
Mesut, Mesut delirme. Program içeride demek ya. İçeride demek. WhatsApp'a falan girmiştir ya.
Mesut kardeş, sen git bir eve sakinleş, tamam mı? Hadi. Hadi.
Bilal Muhtar, bu internet bozdu bizi. Bozdu bizi. Bozdu bizi.
Tövbe tövbe.
Ne oldu Bilal Muhtar? Zorda mısın? Demin de anam aradı. Kardeşim Instagram'a komikli keçi videosu koyup üç like alınca fenomen olacağım diye evden kaçmış. Bozdun huzurumuzu.
Ya yürü git kuru girigillerden Freddy. Allah Allah. Fikri dayı sen söyle. Kötü mü oldu bu internet işi? Kötü mü oldu? Sen söyle.
Vallahi geçen biri beni sözlükte gömmüş. Fikri'nin kahvedeki esprilerine bir tek ben mi gülmüyorum demiş. Depresyondayım. Niki de neymiş? Çılgın çocuk üç yüz otuz üç müymüş neymiş?
İbrahim Baba. Şşt, sus.
İbrahim? Sen miydin o? Çabuk sil o yorumu. Vallahi olay çıkar.
Ne sileceğim? Sözlükte çaylakları istemiyoruz.
Şimdi sen görürsün, gel buraya.
Ya durun. Baba dur. Fikri dayı. Durun dedim ya. Ya dursanıza. Aa, anam geliyor. Ana ana. Bak babayı vuruyorlar.
Bilal, baba deme o adama. Çekin Fikri, ben de vuracağım. Tövbe. Ne yaptı adam? Daha ne yapsın ki? İlişki durumu karışık demiş. Ya seksen üç yıldır tanışıyoruz. altmış üç yıldır evliyiz. Ne karışıklığı olabilir ki?
İnternette evli gözükürsem kimse eklemez beni.
Seni bu yaştan sonra kim, neden eklesin? Keyfe donu.
Ya tamam tamam sakin olun. Yakışıyor ama bu yaşta ya.
Ya bir sakinleşelim. Hazır bir aradayız. Bir selfie çekinelim. Herkes gelsin. Selfie dudak.
Kankilerle
Fikri mi? Teyzemin kızının paylaştığı fotoğrafı like'lamışsın. Bak şimdi ya. Ben de onun amcasının kızının paylaştığı fotoğrafı like'layacağım.
E onun da abisi var. O da başkasının fotoğrafını like'larsa?
Böyle devam edecek Burcu Ana. Like'ımız yerde kalmayacak. Ya canlarım, internet bir bilgi deryası. Gidin araştırma yapın, belgesel izleyin. Sıkılırsanız Yılmaz Morgül videoları izleyin. Ne bileyim bir şeyler yapın. Siz olayı niye bu hale getirdiniz?
Hamza, başka bir köyün sayfasına like'lamışsın.
Evet.
Töre gereği seni bloklamak zorundayız Hamza. Töre böyle emreder.
Ya ne ara böyle bir terör oluştu? Ben bilmiyorum. Kendinize gelin.
Ya! Hasatıma saldırmışsın Hamza. Bunun sonu nedir? Haberin var mı?
Hangi hasatlar? Vaş! Ekmeksiz kaldık kaşarı. Vaş!
Yok ya, onlara değil. Facebook oyunundaki talyalara saldırmış bu hain.
Ne yapayım? Benim köyüm aç mı kalsaydı? Kaç tane boğaza bakıyorum ben.
Siz nasıl bu hale geldiniz he? Nasıl, nasıl?
Sana demiştim Bilal. Biz zaten mutluyduk. Mutluyduk. Millet, aşağı köyden haber geldi. Köyümüzün web sitesine eklemişler. Yürüyün yiğitler, yürüyün.
Ya! Durun, durun. Nereye? Mehtap sen nereye? Düzeltiriz ya.
Sana demiştim uğursuzluk getirecek diye. Bütün köyün dengesini bozdun.
Sen zaten hep bizi kıskan. Bizim çekiçgiller olarak köye neler yaptığımız belli. Siz Yaşaroğulları olarak köye ne yaptığınıza sizden kim çıkmış kim?
Burada bekle muhtar. Kim çıktığını göstereceğim. Gel abi.
Hayırdır muhtar? Hakkımızda atıp tutuyormuşsun. He? Altı aydır o kahvede saklanıyorum ben. Ne sor, ne zaman soruyu soracaksın diye.
Aa, siz ailece değişik misiniz? Sen içeride Erdil Yaşaroğlu'nu mu saklıyordun? Yuva mı kurdunuz içeri?
Akıllı ol muhtar, bitireceğim seni.
Öyle deme Erdil. Ben sanatın ve sanatçının yanında duran bir muhtarım. Hayranım sana.
Ha?
Benim bir karikatürümü çizsene ya.
Olur.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Çizerim tabii, çizmem mi? Bu ne güzel ya.
Öyle vallahi.
Ha.
Yani bir çocuk dergisi yapıyorsunuz.
Evet.
Çocuk ve mizah çok önemli gerçekten. Ee, bunun önemini vurgulamak için ne kadar ne yapılsa az diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya hepimizin mizaha ihtiyacı var ama çocukların çok daha fazla ihtiyacı var. En azından ya o dili öğrenmeleri gerekiyor bir şekilde yani.
Evet.
Çünkü hayata o gözlükle bakmak, emin ol birçok zorluğu, derdi falan böyle o kadar kolaylaştırıyor ki. Hele zor bir dünyada yaşıyoruz bir yandan.
Kesinlikle.
O yüzden diyorum ki özetle hepimizin mizaha ihtiyacı var. Çocukların daha çok ihtiyacı var. Onların saçmalama hakkı var. Onu her zaman kullanmalılar. Biz de onu öğretmeye çalışıyoruz.
Ee, çocuklarla çalışıyor musun?
Çocuklarla şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela okullarda workshoplar falan yapıyoruz. Böyle çalışmalar, çizgi öğretiyoruz. Nasıl, yani karikatüre nasıl başlanıyor, nasıl çiziliyor, ne, yani ne yapmamız gerekiyor falan böyle küçük atölyeler yapıyoruz arada bir. O da çok eğlenceli oluyor tabii.
Sen nasıl başladın bu maceraya?
Ben e, kuzenim Varol'u kıskanarak başladım. Çünkü karikatür çiziyordu. Çok da yetenekliydi. Herkes onu çok seviyordu. Bütün aile bayılıyor. Varol şöyle dahi, Varol böyle yetenekli falan. Herkes onu seviyordu. Beni kimse sevmiyordu.
Acayip.
Ben de beni sevsinler diye yedi sekiz yaşlarında falandım o zaman, ufaktım. Ben de beni de sevecekler diye. Çünkü karikatür çizince seviyorlar mı dedim Varol'a. Seviyorlar dedi. O zaman beni de sevecekler dedim, çizmeye başladım. O gün bugündür çiziyorum. Güzel hoş değil mi bir yandan?
Şimdi herkes seviyor seni ama. Bir tek aile değil.
Ya umarım öyledir. Sağ ol.
Öyle kesinlikle. Başlayalım mı çizime? Ne yapalım?
Ha, çizimi öğreteceğiz değil mi şimdi? Eğlenceli.
Yani güzel olmaz mı?
Hadi yapalım.
Bak hazırladılar senin için burayı.
Hazırla. Sanırım uzun olan benimkisi. E peki eksik şeyler var, şövalyeler var orada. Oraları da tamamlasak mı?
Ne yapalım?
İki kişi.
Vallahi güzel olur diye.
Ha? Sen de mi çizeceksin?
Çizmeyeyim mi?
<laughs> Çiz.
Bana da ver.
Çiz çiz.
<laughs> Deneyeyim yani, hani fırsat bu fırsat.
O zaman hadi iki kişi bulsana ne güzel olur.
Tamam. Var mı deneme?
Ama bir çocuk, bir çocuk bir büyük olsun ki büyük.
Evet.
Bir de böyle yeteneksiz bir büyük alalım da. Büyük dediğim anne babalardan biri de biraz eğlenelim şurada.
Taçlı kız arkadaşımızı alalım. Beyaz tişörtlü. Gelebilirsin. Bakalım yetişkinlerden. Yoksa ben seçeceğim.
Yetişkinlerin hiçbiri el kaldırmıyor.
Buyurun efendim. Yok.
Ha?
Gördüm biraz kalktı. Evet buyurun.
Kalktı.
Vaz mı geçsem?
Niye? Ya amacımız zaten güzel çizmek.
Hayatta geçmem zaten çizdim.
Ha sen sen dene.
Sabahtan beri puanı bekliyorum.
Ama çok kolay kolay gideceğiz. O yüzden sorun olmaz.
Tamam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
İsminizi de öğrenelim.
Ercan Akdoğan ben. Ben de Erdil'im.
Ercan Bey. Televizyon başında bizi izleyen arkadaşlar da evde bir kağıt kalem bulabilirse bize eşlik edebilirler. Çünkü adım adım anlatacak bize Erdil.
Evet.
E, yaptığınız çizimleri de Güldüy Güldüy Çocuk hashtag ile paylaşırsanız sizler için sürprizlerimiz olacak. Bekliyoruz çizimlerinizi.
E madem hani çift, çiftlik skeci yaptık ya, o yüzden diyorum ki bir tane şöyle sevimli inek çizelim hep beraber, olur mu?
Olur.
Olur.
Tamam, o zaman şöyle ki bak. İşin en kolay tarafı önce geometrik şekillerle başlıyoruz. Sonra gitgide garipleşmeye başlayacak. Şimdi ilk başta yukarıya şöyle bir tane yuvarlak çiziyorum. Tamam mı? Sonra altına daha büyük bir yuvarlak çiziyorum. Bir tane, bunun adını bilmiyorum, böyle garip bir şekil çizeceğiz şuraya. Şöyle. Sonra bunun kenarına bak, en ucuna, şu köşesine bir tane büyük yuvarlak. Onun yanına bir tane daha yuvarlak. Şey oluyor. Tamam mı? Şimdi kafanın şurasına şöyle bir boynuz çizebiliriz. Tamam mı? Yavaş yavaş çıkıyor, görüyor musunuz? Sonra tabii ki iki boynuzlu olması lazım ya bunun. Bir tane de şuraya çizelim. Bir boynuz daha. Şu gözün arkasına doğru bak, yuvarlağın öteki tarafına. Biraz büyük çizeceksin muhtar emmi. Evet. Tamam. Sonra tabii ki bizi duyması gerektiği için şuraya kulaklar ekleyeceğiz. Bir tane buraya, bir tane de burada da olsun ki iki taraftan duyabilsin bizi. Sonra gövdeye geldik. Bir tane şuraya şöyle kol çiziyoruz. Ve ucuna bir yuvarlak koyuyoruz. Sonra bir kol da buraya çiziyoruz. Ucuna bir yuvarlak daha koyuyoruz ki onlar toynakları olacak. Ondan sonra tabii ki ayakları olması lazım ki koşsun. Bizim inek ayakta duruyor çünkü bu karikatür inek. Çünkü biraz insana benzeyecek ki birazcık eğlenebilelim, komik gelsin falan diye birazcık. Sonra son olarak da kuyruğunu koyuyoruz buraya. Şimdi kabaca aslında karikatürü ineği ortaya çıkarmış gibi olduk, tamam mı? Şimdi gözleri isteyen istediği gibi yapabilir. Göz noktalarını. O artık mesela şöyle söyleyeyim. Dışa doğru da bakabilir böyle. Şaşkın olur. İçeri doğru bakar, sevimli olur. Ondan sonra kaşlarını yaparsan buraya sinirli hale getirirsin. Onu istediğin gibi ifadeyi siz seçin. İstediğinizi yapabilirsiniz. Böyle ortaya çizgi çekerseniz baygın bakıyor olur. Siz nasıl istiyorsunuz? Ben birazcık şaşkın yapmak istiyorum. Şöyle ortaya sevimli olsun. İki tane göz koydum. Bir de burun deliklerini yapalım. Ondan sonra şuraya da dişlerini koyuyorum. Dört tane dişlek dişi var. Sen bayağı hemen kız çocuğu yaptın.
Evet.
He?
İstediğin gibi dedi.
<laughs> Tamam, istediğiniz gibi, aynen öyle. İstediğiniz gibi yor... Ulan en kötü ben çiziyorum ha, hale bak. Bakınca hakikaten hiç beğenmedim. Ben biraz düzelteyim şöyle önden bakayım. Bir de bak şuraya saç koyalım, üç tel. O da eğlenceli ki saçsız olmasın. Eğer mutluysanız yaptığınız işten Ondan sonra çinilemeye başlayabiliriz. Yani siyah mürekkepli kalemle üzerinden geçeceğiz. Tamam mıyız hepimiz?
Tamamız.
Hakikaten mi? Muhtar tamam dedi. Ben genelde gözlerden başlıyorum, tamam mı? Çünkü ifade en önemli şey. Onu yakaladıktan sonra gerisini tamamlıyorsun. Şimdi önce gözlerin etrafına, etrafından geçiyoruz. Bir tanesinden geçtim. Köylü arkadaşımız bitirmek üzere. Adı neydi senin? Biraz yavaş çiz. Rezil oldum oğlum burada.
Ne bileyim abi çiziyor.
Ne bileyim, rezil ettin beni burada, çizemeyen adam oldum. Biraz hızlanıyorum ben. Çünkü benden hızlı çizenler var. Ya sen çok güzel yorumladın.
Ben yine bir tane kova da yaptım.
Elbiseler falan. Direkt kız çocuğu.
Ama tam tam boyayamadım yani, vakit yetmedi. Hepsi erkek oldu.
Peki bitirdikten sonra da aslında en eğlenceli kısmı da o. Bittin, tamam, içine sindi, ben bunu çok sevdim dedikten sonra da imzanı atıyorsun. Olur mu altına?
Hadi atalım.
Hadi atalım.
Abi altı kalmadı ki benim.
Altı mı kalmadı? Bulursun. Üste at, kenarına at. Ki ya bunun kimin yaptığı belli olsun diye.
Peki herkes bir çiziminin yanında poz versin bence.
<laughs> Nasıl hocam?
Bir görsün seyirci hepsini tam.
<laughs> Güzel. Ama yalan söylemeyeceğim. Altı yaşında olsan çok güzel diyecektim ama. Şimdi de fena değil.
Evet, seyircimiz bir görsün hepsini, önünden çekilelim.
Çok güzel oldu. İnsan Berk harika.
Harika iş çıkardılar değil mi seyircilerimiz de?
Muhtar emmi çok güzel çizdin. Eline sağlık, aklına sağlık. Çok güzel oldu.
Seyircilerimize çok teşekkür edelim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada biz en baştan Esat'ı çizilecek.
Hı. E çizelim.
Öyle konuşmuştuk.
Sen de çizelim o zaman. İnek resmimi ister misin? Uygun bir fiyata verebilirim o zaman.
Benimki daha güzel.
Aman be! Gel seni çizeceğiz. Bıyıklı mı çizeyim seni, bıyıksız mı çizeyim?
Bıyıklı çiz.
Seni bıyıklı. Sevdi bıyıkları. Ben zaten portre çizemem. Niye başladım bilmiyorum ama o da ayrı bir şey. Öyle benzediği kadar. Bakayım. Şöyle. Sonra da vücudunu çizelim.
<laughs> Seni tavuk olarak çizmiş şu an.
Bakayım şöyle bir şey çizdim. Hı. Bakayım.
Esat gerçek halini bulduk.
Esat oldu mu?
Esat bak bak.
He? Benzetebildin mi seni? Ama çok sevimli oldu bir yandan. Benzemedi mi?
Erdil Yaşaroğlu efendim.
Teşekkür ederim.
Çocuklar geçin oturun önce. Size nasıl desem? Anne korkutma bizi, ne oldu? Öncelikle şunu hiç unutmayın ki biz bir aileyiz. Ve böyle zamanlarda birlikte olursak üstesinden gelemeyeceğimiz şey yok. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Tabii anne.
Her zaman. Babanız eve klima taktırdı. Ben ayrı eve çıkacağım. Evliyim ben. Gidiyorum ben. Gelin buraya. Gitmek yok. Otur.